Merhaba arkadaşlar. Ben Paket Kardeşler'den Şeyma. Pink Oyun Şeyma demek isterdim. Ama benim Pink Oyun kanalım yok. Evet arkadaşlar. Biliyorum. E, Pink Oyun İlayda size söz verdi. E, Pink Oyun paketini açacağım diye doğum günü olduğu için. Ama biz yine bir e, oyun bozanlık yapacağız ve Pink Oyun paketini biz açacağız. Hadi gelin size şimdi e, Pink Oyun İlayda'yı göstereyim. Uyudu o şu an. Hadi gelin bakalım. İşte orada arkadaşlar. Uyuyakaldı. Biz paketi açmaya başlayalım. İşte Pink Oyun paketi burada arkadaşlar. Şöyle pembiş pembiş şeyler var. <gasps> Arkadaşlar içinde efsanevi var. Bakın. Normal, iyi, efsanevi. Biz de gördüğünüz gibi şu anda efsanevi var. Şimdi açacağım bunu. Makası unuttum demek isterdim ama. İşte burada makas. <laughs> Ben geliyorum arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Paket Kardeşler Pink Oyun. Arkadaşlar bugün ay bugün ne? Bugün arkadaşlar ablamın da kanalımı sonunda kurtardım. Orada uyuyakaldım. Dedim ki ay bu gızırtı ne diyor. Dedim kalktım. Baktım ablam benim paketimi açıyor. Şimdi biz de paketimizi açacağız. Paketim yok. Ay! Paketimiz burada. Makas. <laughs> Her şeyi fırlatıyor her gün. Çok tatlı. Bakın bu da pink. Benim gibi. Şimdi keseceğiz. Hah. Bakın. Çok tatlı. Efsane değil miydi bu bakayım? Şöyle. Diğerleri gibi arkadaşlar tatlı kralları yazmıyor bu. Benim için özel yapmışlar bunu galiba. Hepsi şey yazıyor. Efsanevi bakın bu geldi bize. Şimdi açıyoruz şöyle kalpler marpler. Çok güzel süslemişler. Çok beğendim paketimi. Hadi açıyorum. Buradan açsam bir sorun olmaz. Tam tersi açıyorum. O da şöyle açayım. Burada, burada bir şey yapışmış. Üf! Makas. Arkadaşlar eğer abone olursanız daha çok pink oyun paketleri gelir. Şey çık.
Şunlara bakın. Çok tatlılar. Keşke şunları koyayım. Şöyle takı geldi. Kafamda toka var. Bunu da takabilirim istersen. Çok güzel durdu bence bu ama. Sonra ruj var. Dudağım yaramız. Öyle. <laughs> Olsun. Ay. Taşırdım arkadaşlar. Evet arkadaşlar bu arada, evet arkadaşlar bugün sizler bu arada arkadaşlar şunu söyleyeceğim. Şu bu ruju siz sürmeyin. Ben şimdi denedim böyle. Zaten ben bunu anneme vermiş olmam lazım. Çünkü ben çocuk olduğum için. Lütfen siz de sürmeyin arkadaşlar. Ben sürmeyeceğim. Bakar mısınız? Sürülür mü bu hiç arkadaşlar? Ablamın olacak bu kesinlikle. Ablamın olması gerekiyor. Çünkü ben sürmeyeceğim. Ancak düğünlerde şu kadar siz sürmeyin. Şu kadar sürüyorum. O zaman da zaten yapım zaten başka bir çareyle sürülmüyor. Sakın sürmeyin arkadaşlar. Siz anneniz siz annenizden izin almadan sürmeyin. Ben izin almadım. Sürmeyin de. Şöyle kayıyorum artık. Bu arada susadım. Çok susadım. Damacanından mı içeceğim? Damacayla içemem ki. Bardak yok mu?
İçersin.
<laughs> Arkadaşlar kötü amaçlı kullanmıyorum. Çok susadım. Zaten az kalmış. Bunu ben içmiştim bu arada. Döke döke. Hiç içmedim böyle. Böyle içmek hiç hoşuma gitmedi. İçmiyorum. Kötü su. Ay. Çok tatlı. Ay. Bunu sürebilir herkes bence. Allah seni kahretmeye toka. Çok güzel bir oje çıkmış. Şuna bakar. Rengi çok güzel. Şuna bakın. Ali'ye.
Pamuk şeker rengi.
Saraya benzettim.
Pamuk şeker rengi çok güzel renk.
Çok tatlı.
Pudra pembesi gibi bir şey işte.
Elim her şey. Burada bunu pem.
Her yerine bulaştırdın.
Hmm, bulaştırmadım. O sadece şey bulaşmış. Şu nokta bu. Arkadaşlar bu hiç pembe değil, morumsu bence. Neyse. Kötü. Git şuradan. Paketim.
Etrafını dağıttın.
Bakar mısınız?
O kokulu.
Yok, kokmuyor. Yok, kokuyor azıcık. Benim dudağıma ne olmuş ya? Şöyle gene şundan.
Kıskandı ya. Git şuradan. <laughs> Al bakalım. Bakın şey, şunlardan. Şunlardan çıktı. Şey bir tane. <laughs> Şey bir tane pink çıktı. <laughs> Pink oyun gülüyor.
Arkadaşlar kamera arkasında çok kötü şeyler oluyor. Getir onu.
Şöyle bir şeyler adı. Pink oyun dövülüyor. Efsane ve efsane. Şey şeker çıktı.
Efsanevi bu mu?
Evet, efsane. Şöyle arkadaşlar.
Bitti mi paket?
Hayır. Bir de arkadaşlar size kalbimin anahtarı var. Sizin için kalbim ama.
Efsanevi bu olmalı bence.
Evet. Sizin için kalbim anahtarını yaptırdım.
Bu size giden kalbimizin anahtarı.
Böyle çık çık açacağım. Sizi bir sürü göreceğim.
Bunu kolye yapıp bence boynuna asalım senin.
Bu çok soğuk. Yaparım. Sizin için de.
Niye atıyorsun o anahtarı?
<laughs> Sizin için der. Bunun ucu çok değişik. Hadi arkadaşlar kanalımı bitirmeden şu şekilde deneyeyim. Ojemi alma. Oje sürüyorum ben. Pink oyun dövülüyor. Ah! <laughs> Ağlayacağım. Ah, hiçbir şey alamazsın. Abi ya versene, versene, verme.
Saçlarını keseceğim.
Ah, ver şunu ver.
Arkadaşlar eğer videoyu beğenirseniz İlayda'nın sa- İlayda'nın saçlarını keselim Pink oyun İlayda'nın.
Peruk takarım vallahi pink için.
Arkadaşlar dislike'a basarsanız eğer ee, dislike'a basarsanız bunun saçlarını keserim.
Pink.
Keseyim mi?
Ah! Bunu batıramıyorum. Ay, yemem.
Bence onu yeme. Yeme!
Yemiyorum.
Yeme!
Geri paketine koyuyorum arkadaşlar. Çöp atacağız. Başka bir çare yok.
Hi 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 çaldım.
Ya! Neyse arkadaşlar. O zaman, o zaman bay bay. Arkadaşlar kapak fotoğrafımı yapmayı unutmayın. Yapayım. Bir.
Bence yanağına koy.
Ay yanlış yaptım. Ben de evet yanağım yapayım. Bir.
Biraz bekle.
Ne?
Biraz bekle öyle.
Bir.
Bence anahtarı şöyle göster elinde. Tamam yeterli.
Ama görünmez böyle.
Hadi videoyu kapatalım.
Bye bye.